Çok zor günlerden geçiyoruz hakikaten. Son 2 yıldır bu korona yani belası üzerinden bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, çok olağan dışı, olağanüstü günler yaşanıyor ve siyasi, politik, içtimai, hukuki, sosyal, kültürel her alanda günlük yaşamımızın etkilendiği süreçleri yaşıyoruz. Yarınımız ne olacak? Hakikaten bilemiyoruz. Bir belirsizlik var. Çünkü herkes bir şey söylüyor. Bugün, dün İbrahim Aleyhisselam'ın karşısında Nemrud'un, Musa Aleyhisselam'ın karşısında Firavun'un Rablik ve ilahlık iddialarında bulundukları gibi otorite biziz. Bizim istediğimiz ve bizim dediğimiz yapılacak. Hatta öyle ki onlar ben sizin en büyük Rabbiniz değil miyim diye soruyorlardı. Bugünün çağdaş modern firavunları, ilahları biz yaşatırız, biz öldürürüz, rızkınız bize aittir. Biz eğer sizin
Evet.
temin edileceği ile alakalı gıdanızın teminini bile kessek gıdaya ulaşamazsınız diyorlar. Bu alçak irtifa uyduları üzerinden Starlink'lerle, aşılarla bir takım planları ortaya koydukları bağımsız çevrelerce iddia ediliyor ve bu belirsizlik hakikaten insanları bir acabaya sürüklüyor. Ne olacak sonumuz diye kara kara düşünür hale geldik. Tam da bu dönemde ilahi gündem, kurban, İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, Hacer annemiz ve kurban ibadeti üzerinden dönemin çağdaş firavunlarına ve Nemrutlarına karşı la diyebilmek, hayır diyebilmek, dur diyebilmek, sadece ilahe illallah, Allah'ın dedikleri, onun otoritesini kabul ediyoruz diyebilmek. Günümüzün İbrahim'i olabilmeyi konuşuyoruz Üstad'la. Üstadım, hakikaten derinliği her içerik konu başlığı açısından izaha muhtaç, geniş geniş izaha muhtaç konular. Şimdi yarın hacılar şu an nerede? Arafat'tan çıktılar, Müzdelife'ye doğru gidiyorlar. Büyük ihtimalle akşam yatsı namazını Müzdelife'de kılacaklar, taş toplayacaklar. Sabah namazı itibariyle de Cemarata ve büyük şeytanı taşlamaya gidecekler. Şimdi onlar orada şeytanı taşıyor. Biz bugün yaşadığımız dünyada, gündelik hayatımızda karşılaştığımız olaylar üzerinden kulluk bilinci ve İbrahim'i duruş, İsmail'i teslimiyette, Hacer gibi olabilmekte hangi büyük şeytanları taşlayalım? Mesela şimdi bir yorumda diyorlar ki DSÖ bir ayrı şeytandır. Küresel çete ayrı bir şeytandır. İşte Amerika büyük şeytandır.
Şimdi mücerret şeytanlar değil, herkes kendine gelen şeytanı.
Hı hı. Oradan başlayacağız önce.
Şeytan kolun altında bir şeyle gelir. Parayla gelir, kadınla gelir, makamla gelir, kibirle gelir.
Hı.
Yani size bir şey getirir. İşte siz o şeytanı taşlayın.
Ötekinin şeytanını değil. Şimdi biz hepimiz bir başkasının şeytanını taşlıyoruz. Şeytanın en başarılı olduğu alan bu. Şeytan aynada kendisini ötekine nispet ediyor ve herkes aynadaki bu gölgeyi taşlıyor. Sonunda her iki tarafta kendi şeytanlarını kucaklarına oturtup o taşlardan sakındırıyor. Bütün atılan taşlar aynaya gidiyor. Anlatabildim mi bilmiyorum. Yani bugün biz şeytan taşlamıyoruz. Siyasiler çıkıyor birbirlerine salvoları atıyorlar ya. <laughs> Aslında gerçek olan şeytan kendimize gelen, bize gelen şeytandır. Öteki bir görüntü. Kur'an-ı Kerim'de onun için diyor ki kendinize ötekileri kınayıp durduğunuz şeyleri kendiniz niye yaparsınız ki diyor. Yani ötekilerin şeytanı ile uğraşırken aslında o attığımız taş boşluğa düşüyor. Gerçekse kendi içimizdeki şeytanla baş edebilmekte. Biz bu anlamda çok büyük bir gaflet içindeyiz. Herkes kendi şeytanını kutsuyor, kıskanıyor ve koruyor. Aslında karanlığa küfretmeyi bırakıp bir mum yakmak gerekiyor. Şeytan taşlamaktan salavat getirmeye vakit bulamaz oluyoruz. Ama bu gerçek şeytan taşlama eylemi değil. İşte bizim bugün içine düştüğümüz temel yanlış bu. Başkalarının şeytanını taşlarken aslında o kadar çok şeytan taşlıyoruz ki hem kendi nefsimizdeki şeytanı görmüyoruz hem de şeytan taşlarken doğru şeyler yapmayı unutuyoruz. Halbuki karanlık aydınlığın yokluğudur. Ayet öyle diyor. Estağfirullah ve kul cahil hakku ve zahakal batıl. Bakın hak geldi, batıl zail oldu diye bir ayet yok. Ama biz bunu bu şekilde sloganlaştırdık. Ayet ne diyor? De ki diyor. Allah böyle buyurmuyor. Benim böyle dememi istiyor. Bana emir o.
Bunun için çalış.
Evet, yani burada diyor ki aydınlık, ışık geldi, karanlık yok oldu de diyor. Ben ne diyorum? Masonlar, komünistler, Yahudiler geldiler, Müslümanlar bu hallere düştü diyorum. Bu aslında Allah'ın benden istediğinin tam tersi.
Ben Allah'ın ipine tutunursam Allah bana yardım eder ve Allah benim ellerimle o zalimleri cezalandırır. Işık geldi, karanlık yok oldu demenin buradaki bir sonraki ayette anlatımını görüyoruz. Diyor ki zaten batıl yok olmaya mahkumdur diyor. Evet. Bu ayetin gerçek anlamını fiilen görmek istiyorsanız evinizdeki lambayı yakın söndürün, yakın söndürün. Göreceksiniz ki ışık geldiğinde karanlık yok olacaktır. İşte hak geldi, batıl zail oldu, ben diyeceğim. Hatta bana göre biz bu ayeti okuduğumuzda, hani secde ayeti okuduğumuzda secde diyoruz ya. Ve kul ca'al hakku ve zahakal batıl sadakallahul azim dediğimde bu defa da ve kulü demeden ayetin devamını okumam gerekiyor. Çünkü Allah bunu böyle de diyor, benim de öyle demem gerekiyor. Yani benim, ama bunu sadece kalıp olarak söylemem yetmiyor. Ben geldim ve karanlık yok oldu. Ben geldim, zulüm yok oldu. Nasıl diyeceğim bunu? O zulmü ortadan kaldırmak için mücadele eden Bismihi Teala diyen ben geldim. Ben gittiğim yere aydınlık, gittiğim yere adalet, gittiğim yere barış, gittiğim yere huzur getiririm. Beni gören insanlar kasvetten kurtulurlar. Ben Allah'ın rahmet meleklerinin dostuyum. Onların rehberiyim. Ben geldim arkamda melekler ordusuyla. Bir Müslüman böyle mi diyor şimdi? Biz alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyiz. Biz Ebu Eyyub el-Ensari İstanbul'u işgale gelen Arap komutanı yaptık yahu. Bizans'ı hakkı tebliğ edip kardeş yapmaya gelen, Taif'e giden bir peygamber dostu imajını Fatih Sultan Mehmet Bizans'ı Latin işgalinden kurtarıyor. Biz İstanbul topraklarının işgalcisi olarak <laughs> tanıtıyor.
Tanıttık. Tanıtılıyorlar. Evet.
İşte bakın bunlar bizim bütün ibadetlerimizin kalıbı ruhunun önüne geçti. Halbuki kalıp ruhu korumak içindi. Yani o ruhu fonksiyonlarıyla dünyayı etkilemek içindi. Bizim onun için Kur'an-ı Kerim'de hani Estağfirullah ya eyyühellezine amenu aminu ayeti var ya, ey iman edenler iman ediniz. Bunu kendi nefsimize dönük olarak da yeniden algılamamız gerekiyor. Biz hakkın ve halkın gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, haykıran sesi olacağız. Ve bunun da karşılığını yalnız Allah'tan bekliyor olacağız. Bu emri de birilerinden beklemeyeceğiz. Bu Allah'ın emridir ve biz bunun hesabını da Allah'a vereceğiz. Biz çağrılan değil, çağıran olacağız. Veresetül Enbiya karakteri budur.
Ama biz Allah'ın ipini bıraktık. Allah da bizim ipimizi bıraktı. Ebed konusunu tartışıyoruz. Allah'ın sıfatını tartışıyoruz. Sonsuza kadar var olmaktan söz ediyoruz.
İman bazında, yani mümin bazında, hep hakkın temsilcileri olacak bazında sonsuza kadar olalım, olacağız.
Haşa. Bakın böyle o hiç olmuyor ama yok. Hayır, öyle bir şey yok.
Kıyamet kopana kadar.
Hayır, <laughs> peygamberlerin de onu, o davayı güden insanlar olacak.
Tabii onu kastediyor.
Ama onu kastedemezsiniz. Allah'ın sıfatını kendi nefsiniz böyle bunu
Tabii veremezsiniz. Ama Allah'ın esmaları bizim üzerimize tecelli halindedir hep.
onu dua ile o misyonu biz kendi nefsimize talep ederiz.
Yani siz de rahmi,
Ama bunun bir peygamberlerin kurduk. Kim neyi ebetle kıyaslarsa Allah onu zelil eder.
yani ebed olan
Devlet de put olur. Bakın Allah'ı da put yaptılar haşa.
haşa.
Lat, Menat, Uzza diye diktikleri put, müşrik olmaları neyden? Allah'ı temsil etsin diye diktiler haşa. Peygamberi put yaptılar mı? Yaptılar. Hazreti İsa'yı ilah ve Rab edindiler.
Yani
Haçı boynlarına taktılar. Onu kutsadılar. Bakın her şey put olabilir.
olabilir.
Her şey. Allah'ı da peygamberi de put edindiler. Onun için biz putperest bir topluluk değiliz.
Değiliz.
Onlar müşrik bir topluluklardı. Putperestlik Hazreti Musa'ya da bildirilen kitabı, verilen kitapta haram kılındı.
Tabii tabii.
Hazreti İsa'ya da. Bakın pek bilinmez ama biz put kırıcılık hem İsevi hem Musevi hem de İslam geleneğinde vardır.
İbrahim Aleyhisselam'dan
Hazreti İbrahim de orada tabii o da bir put kırıcıdır.
put kırıcıdır.
Evet. İbrahim'i gelenekten söz ediyorsanız Hazreti Musa da öyledir ama şöhreti itibariyle üç dinde de put kırıcılık ve üçünün de ata peygamberi olarak Hazreti İbrahim de put kırıcıdır. Hazreti Peygamber de doğrudan put kırıcıdır. Put kırıcılık ne demek? Sadece heykelin boynunu vurmak demek mi?
Değil, daha derinliği var.
İşte birilerini ilah ve Rab ilan ederek insanları onların kölesi yapanlara karşı orada bir cihat idraki de var.
Putlar nedir? Günümüzün putları?
Haksızlıklara, zulme, insanları kullaştıran, biz Allah'tan başkasına kul olmayacağız. O yaratana kulluk bütün kullukları red. Kula kulluk yoktur. Ama yani Allah'ın adını kullanarak kendilerini kullaştıranlar ya da onlara kul denmesi, kullarım denmesine sessiz kalanlar bu putperest geleneği aslında padişahını da, kralını da, cumhurbaşkanını da, parti başkanını da, tarikat şeyhini de put edinebilir. Of, biraz büyük laf oldu galiba. Hemen ayeti söyleyelim. Onlar din büyüklerini ilah ve Rab edindiler.
Evet, sahabeden biri dedi ki ya biz nasıl öyle yapmazdık hani deyince
Hani onlar size bir şey söylerlerdi de siz onlar hakkında o şey üzerinde düşünmeden onu kabul ya da reddetmez miydiniz? Onlar öyle dedikleri için. Bu Allah'a ortak koşmak ve onları ilah ve Rab edinmek demektir. Demek ki liderini de, örgütünü de, şeyhini de put edinebilirsin. Halk arasında çok yaygın bir laf var. İdolüm diyor. İdol ne demek?
İşte örnek alıyorum diyecek de aslında idol, idol orada putçuktur. Yani kelime manası.
Bakın ben sözlükten aynısını okuyayım. İdol, çok tanrılı dinlerde küçük boyutlu tanrı ya da tanrıçaya verilen, heykelciklere verilen attır.
Evet.
İkinci tanım, insan eliyle yaratılmış tanrı ve ona nispet edilen putu ifade eder. Sporcular idol, yazarlar idol, sanatçılar idol.
Evet.
Ve bunu da siz benim idolümsünüz diyebiliyor. Yani hayranlık, bakın ona dokunan olursa onun haklılığına ya da haksızlığına bakmadan futbol takımları ne?
Ayrı bir şey.
İdoldür. Onları eleştirdiğinde, onlara herhangi bir şekilde sorgu sual edecek olursan, suçlayacak olursan sana öfke duyuyor.
Tabii.
Senin niçin böyle dediğini dinlemek istemiyor.
Demiyor. Futbolda cinayetler oluyor.
O zaman bu idoldür, bu puttur.
Taraftarlar arasında. Putlaştırmıştır.
Ben gelirken bunu düşünerek sağıma soluma baktım. Yol boyunca her taraf putlarla doluydu.
Put dolu mu? Ne gördünüz mesela? Put deyince işte bir şey yapılmış şekil.
Her şey.
Biz bunu algılıyoruz kafa olarak. Ama halbuki içselleştirdiğimiz Allah'ın rızası dışına çıkmış her şey putumuz olabilir.
Onu mutlaklaştırmışsanız, yani paralar, makamlar, mevkiler, rütbeler, ünvanlar, her şey, mutlaklaştırılan her şey.
Tabii ya. Dediğiniz para, makam, evet. Her şey.
Onun için kaç tane ayette benzer uyarılar var. Rayina demeyin, unzurna deyin. Beni yönet demeyin, beni gözet deyin. Ben hata yaparsam, başkasına zarar verirsem bana engel ol. Yoksa niye başıma ekşiyip duruyorsun? Her şeye kanun çıkartıyorsun. Her şey yönetmelik, her şey polis. Olmaz böyle bir şey. Sebebini bilmeden bana aşı yapacaksın. Sen put musun, ilah mısın, Rab misin? Kimsin sen?
Bunlar hepsi haddi aşmaktır. Yani bakın bugün o aşı da bir put. Onu sorgulayamıyorsun. Seni hemen YouTube'dan siliyor. Aleyhine konuşamazsın diyor.
Evet.
Bakın kendi heva ve heveslerini. Demek ki o heva ve hevesler de put olabiliyor. Bugün Avrupa Adalet Konseyi başörtüsünü, modern Batı, uygar insan hakları konusunda bize ders veren Batı, Kurban Bayramınızı kutladı, değil mi?
Putlaştırdığımız. Evet. Ama
Hristiyan olduğunu söyleyen, Hz. Musa şeriatına uyduğunu söyleyen Siyonistler de Kudüs'te şu anda Müslümanlara saldırıyorlar. Bir kadını yerde sürüklüyorlar. İşte oradaki o bana dokunamazsın diyen polis de puttur. <clears throat> Put her tarafta. Kendini mutlaklaştıran, la yüs'el olan
sorgulatmayan
onlar birer puttur. Bakın bu putluk konusu bu toprakların tarihinde çok önemli bir yer tutar. Yani bu tartışma Mısır'da vardır. Kur'an'ın, Tevrat'ın şahitliğiyle Mısır'da vardır, Filistin'de vardır, Şam'da vardır, Mekke'de vardır, her tarafta vardır.
Mekke her yer. Kudüs'te bile.
Ama Anadolu'da putperestliğe karşı Hristiyan toplumlarda tam 90 yıl savaş verildi ve bizim kitaplarımızda bundan söz edilmez. Ortodokslar İkonoklazya dönemi denilen bir dönemde iki büyük bölüm olarak tarihe geçti.
O 100 yıl savaşı var.
10 emirdeki puta tapmayacaksın emri dolayısıyla kiliselerdeki Hz. İsa, Meryem heykelleri, tasvirleri ve zaten haçın üstünde de bu tasvirler vardı. Onlara karşı ruhaniler direndiler. Kraliçe tarafından bu isyanlar bastırıldı. Tam 90 yıl sürdü. Bir tanesi 726'dan 787'ye kadar 61 yıl.
Aryanistler işte yani
Mısır'da arayan tabii o tevhidi bakın
tabii kemiklerini İsa Allah değildir dediği için yakıldı.
tabii 814'te tekrar başladı.
Külleri savruldu.
Bakın bunlar Hazreti Peygamber'den sonraki dönemde 726'da.
Evet, Resulullah'tan sonraki.
Evet, yani çok ilginç. Tabii o gelenek aslında korunması gerekiyordu ve o geleneğin tabii olarak ulaşacağı yer İslam'dı.
Ama o geleneği şeytani unsurlar bastırmak için bu ikonoklaz dönemi hala çok ciddi bir şekilde mahkum ederler ve görmezden gelirler.
Zaten Hristiyandan saymıyorlar. Yani o putçukları, putları reddeden, mesela Süryanilerin o kadim geleneğinde de, Gregorian, onların kadim geleneklerinde de o teslis üzerinden, o putlar üzerinden itirazlar vardır.
Tabii yani bakın
Ama bozuldu birçoğu tabii. Yani bu Ortodokslar dahi.
bu 90 yıl, birisi 29 yıl, ikincisi 29 yıl sürüyor.
Onu şimdi şu an sizden duyuyorum. Yani o 700'lü yıllarda
Tabii bunlar kiliselerdeki bütün resimleri ve kutsal objeleri. Yani bakın biz giderek aslında ikonlar oluşturmaya başladık.
Meryem Ana heykelleri, İsa heykelleri,
Yani bakın, evet yani bir takım şeyleri sanki özel bir kutsiyeti varmış gibi ona olduğundan daha fazla değer vererek, hayır, bunlar tarihi bir hatıra olarak korunabilir ama yani onu kutsal bir şeymiş gibi elbette ona bir genel bir muhabbet besleriz şu, ama artık bu şeyhlerin papuçlarına varana kadar bunları bir antik eser olarak korumuyor.
Müslümanlar değil mi?
Tarihi bir hatıra, annenizden de babanızdan da bir hatıra korursunuz. Ona kutsiyet ifade etmek ayrı bir şeydir. Biz tamam Regaib Kandili'ni kutlayalım. Bunda bir problem yok. Problem yok. Berat Kandili'ni de kutlayalım. Veladet Kandili'ni de kutlayalım. Bunlar eğer bizi Allah'a, hayra, hakka yakınlaştıran vesilelerse bunları kutlayalım. Ama bunların 1000 tanesini bir araya getirsen bir kadir etmez. Bunlardan 1000 tanesini bir araya, 1000 yıl bütün kandilleri toplasan bir tek kadir ya da İsra yapmaz.
Gecesi yap.
Yapmaz, bu din değil. Bizi dine yakınlaştıran bir güzel gelenek anlamında yaparsanız değerlidir. Onun için bir takım çok değerli bir hattatın yazdığı çok güzel bir hattın falan şeyhin evinde bulunması ve ondan sonra herkesin ona gidip öpüp ona elini sürüp yüzüne, yani onu ikona durumuna, zaten ibadeti ritüel ve seremonilere, nesneleri de objeleri de ikonalara döndürdüğünüz gün siz artık protestanlaşmaya yani protestan İslam olur mu?
Teberrüken, hürmet et falan. Yeni bir din oluşturmuş.
Bakın şeytanın oyununa, tuzağına düşmüş oluruz. Onun için Ya
Özür dilerim. Burada da yine İbrahim Aleyhisselam'a atıf yapalım. Hanifti derken, Hanif Müslümandı derken yerleşik bu tür din algılarına ve anlayışlarına karşı la demiş bir peygamberden bahsediyoruz.
Hanif gelenek,
Hazreti Muhammed gibi.
Kur'an-ı Kerim bütün peygamberlerden bahsettiği gibi Hazreti İbrahim'i tek başına bir ümmet olarak ve şimdi tarihi bizim Hazreti Adem'den Hazreti Nuh'a kadar ayrı bir evre olarak. Oradaki zaman algısı, mekan çok farklı bir.
Farklı, evet.
Hazreti Nuh'tan Hazreti İbrahim'e kadar bir geçiş dönemidir. Hazreti İbrahim'den Hazreti İsa'ya kadar bir dönemdir. Hazreti İsa'dan Hazreti Peygamber'e geçiş dönemi ara dönemdir. Hazreti Peygamber dönemi Hazreti Adem'le Nuh dönemine nispetle başlangıcın sonudur. Yani ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz biz.
Nuh Aleyhisselam hepimizin atasıyken Adem Aleyhisselam hakeza, İbrahim Aleyhisselam bütün peygamberlerin atası. Dikkat edin çünkü İsrailoğlu ekolüyle İsmailoğulları ekolü İbrahim Aleyhisselam'dan gelir.
Yani bu Hazreti İbrahim'den Hazreti İsa'ya 1000 yıllık geçen şey tamamen İbrahim'i gelenektedir. Hazreti İsmail, Hazreti İsa'dan sonra o da Beni İsrail'dir Hazreti İsa'da.
İsa.
Hazreti İsmail Aleyhisselam üzerinden gelen Hazreti İbrahim'in Hacer'den olan oğlu olarak tarih kapanır. Yani bizim son evremizin İbrahimi gelenekteki ata peygamber Hazreti İbrahim'dir. Ata peygamber aslında peygamberlerin atalarının sonuncusudur. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselam ahir zaman peygamberidir. O da Hazreti İbrahim'in oğludur. İbrahimi gelenek bu anlamda şeriat olarak ilk iki evreden daha farklıdır.
İbrahim'in gelenek, evet.
Evet, İbrahim'i gelenek bu asrın, bu zamanın ihtiyaçlarına göre tevhid temelinde hiçbir şey değişmemiştir.
İbrahim'in gelenek değişmez, evet.
Ama ibadetler ve amellere ilişkin, yani Hazreti Adem'den Hazreti Nuh'a kadar ribadan pek söz edemeyiz.
O tekamül süreci dedik ya biz.
Yani da Hazreti Adem'den sonraki dönemde tekrar 40 kişiden başlayan bir hayat var. O dönemdeki koloni, bir aile, her şey bir ailenin içinde başlayıp bitiyor.
Nuh Aleyhisselam.
Dolayısıyla zaman içerisinde şeriat ihtiyaçlara göre vahiy disiplini yeniden tanımlanıyordu. Dolayısıyla Hazreti İbrahim'den sonraki dönemin tarih olarak bizim için, ki Kur'an-ı Kerim çok ciddi anlamda o döneme ilişkin peygamberlerin hayatından bize örnekler verir. Bugünkü hayatı düzenlemede bizim için yol gösterici yönü var. Özellikle bu put kırıcılık konusu Bizim Allah'tan başka hiçbir şeyi ilah ve Rab edinmememiz, din büyükleri ve devlet büyükleri de dahil, o zaman müşrik olacağımızın ifadesidir.
Soramıyoruz. La yüseldir. Hatta tırnak içinde en küçük eleştiri ihanet olarak gözüküyor. Yani işte bu niye böyle dendiğinde dediğiniz gibi YouTube'dan yayınlanmış videolarınız, Facebook'tan şeyleriniz kaldırılıyor.
İşte yani oradaki Elon Musk dediğiniz, Bill Gates dediğiniz adamlar, Dünya Sağlık Örgütü. Bakın bunları put olarak tanımlarsanız bunlara yardım edenler de kimisi Belam hükmündedir, kimisi onun suç ortağı.
Karun, tabii Karun'u, bunların belamları, Karunları, Hamanları yok mu?
Tabii tabii. İş adamları ve ilim adamları, tamam, iş adamları, bilim adamları ve amirler. Bakın farkında olmadan birisi putsa, put haline gelmişse <clears throat> Firavun bana sormadan nasıl bunu yaparsınız?
Nasıl iman ettiniz diyor sihirbazlara.
Tabii.
Benim iznim olmadan iman ettiniz ha?
Tabii.
Görün bakayım sizin çaprazlama kestireceğim ellerinizi ayak.
Bakın buradaki söylemi bugünkü ne uyarlayın ve ona uyanları.
Bugüne. Hı hı.
Ona uyanlar da onun suç ortaklarıdır.
Evet. Şimdi İbrahim Aleyhisselam ulul azim peygamber, Halilullah, Allah'ın dostu. Diyor ki ya Rabbi nasıl öldürür, nasıl diriltirsin? Şimdi bu ayet çok müthiş. Ben çok etkilediği ayetlerden biridir benim İbrahim Aleyhisselam'la alakalı. Değerli izleyenler, bir ulu azim peygamber düşünün. Yani Rabbimizin birçok mucizesine şahit olmuş ve yaşamış. Diyor ki nasıl öldürürsün, nasıl yaratırsın? Rabbine soruyor. Allah'a soruyor. Allahu Teala şöyle demiyor. Hadi git oradan, sen nasıl bir peygambersin? Hem benim dostum olacaksın, hem bana benim yaratılış hikmetimle, hakikatimle alakalı sorular, bir şüphelerin mi var senin? Hayırdır ya İbrahim diye nazik soruya İbrahim Aleyhisselam diyor ki kalbim mutmain olsun ya Rabbi.
O onu biliyor aslında, tekrar her şeyi biliyor.
Tabii tabii ki.
O da yani ben kalbim mutmain derken nefsimdeki sorgulamaya ki bana sorarlarsa da cevap vermem gerek.
Allah biliyor. Allah'a İbrahim. Hı hı.
Ben ya Rab sana soruyorum. Çünkü bana soracaklar.
Hı hı.
Ben onlara ne cevap vereyim? Sen bana söyle ki hem şu içimdeki nefis var ya, o nefsi susturayım, hem de yarın benim aklıma takılan bu soru bir başkasının aklına takılır da bana sorarlarsa ben ona ne diyeyim?
Hı hı. Hı hı.
Yani kendini ikinci şahsa dönüştürüyor. Kendi nefsiyle bir hesaplaşmaya giriyor ve onu üçüncü şahıslar için bir geçiş koridoru olarak kullanıyor. Bakın Hazreti İbrahim'in en ufak bir şüphesi yok, ateşe giriyor.
Haşa, tabii ki yok.
Tabii Hazreti İbrahim'e verilen cevap da bir kuşu yakala diyor.
Evet.
Parçalarını dağıt diyor, sonra çağır diyor.
Evet. Dağlara bırak, çağır, sana gelsin.
Hı?
Evet. Orada tabii detaylı hikmet var da konumuz o değil.
Yani demek ki hayat, can ayrı bir şey. Bunu öbür tarafta da bakıyoruz. Hüdhüd kuşuna da kızıyor ya da ne bileyim Saba Melikesi'nin tahtını <coughs> İfride getirtiyor.
Götürüyor. Hı hı.
Demek ki zaman, mekan, can, ölüm, Lazarus örneği Hazreti İsa'da.
Değişik şeyler bunlar. Birçok şey öyle.
Şimdi bunların hepsi, şimdi tekrar işte o sihirbazlar, modern zamane sihirbazları sanal putları ile birlikte geldiler ve insanlığa mucize gösteriyor.
Diriltme var değil mi İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın izniyle?
Ağustos başından itibaren haşa. Yani mucize derken onlar Starlink'lerin devreye girmesiyle Hazreti İsa'yı gökten indirmeleri bile artık sanal bir gerçeklik, artırılmış bir gerçeklik olarak mümkün.
Tabii onların mucizeleri.
Onu da söyleyelim. Yani bu tepemizdeki Starlink'ler, bizim de onayladığımız bu Starlink'ler modern zamane firavunlarının büyülerinin aslında altyapısı.
Çağdaş versiyon.